Gökyüzü de tıkanır mı muhterem?
Yeryüzü de tıkanır, gökyüzü de tıkanır.
Peki nedir bu tıkanıklığın sebebi, hikmeti?
Acı. Çok fazla acı var Ciritçi Abdullah.
İnsan yan evdeki komşusunun halini umursamaz mı dersin?
Bir tek insan umursamaz Ciritçi Abdullah.
Dağlar umursar, gökyüzü umursar, su, toprak hepsi umursar ama insan mı umursamaz bir tek?
Acıya karşı kör olan, sağır olan bir tek biziz. Yan evimiz yanarken düğün dernek kuran biziz. Gökler yıkılsa, dağlar denizler taşsa yanından geçip gidecek olan biziz. Hisler yıkılmış Ciritçi Abdullah. Gönül duvarları yıkılmış. Bir bir kilitlenmiş ruhun odacıkları. Mühürlenmiş kalpler. Kalpler mühürlenmiş Ciritçi Abdullah. Tıkanıklık o.
Peki nasıl gider bu tıkanıklık?
Gözyaşı. Bütün kilitleri, tortuları, kalıpları açacak olan o. Gözyaşı. Ağlayabilseydik Ciritçi Abdullah. Ağlayabilseydik. Anlayabilirdik Ciritçi Abdullah.